içinde yaşayacağı, eşitsizlik ve ayrımcılıkların son bulacağı güzel günlere doğru yol almamız için az kaldı değerli dostlarım. Büyük bir değişimin arifesindeyiz. Ülke kaynaklarının üzerine çullananların değil, emekçi halklarımızın ekmeğinin ve sofrasının büyüyeceği insanca bir yaşamı inşa edeceğimiz günler çok yakındır. Kendi menfaatinden ve koltuğundan başka hiçbir şey düşünmeyen, halkı büyük ekonomik buhranla, depremin yıkımı ve enkazıyla baş başa bırakan AKP-MHP saltanatının son bulacağı aydınlık günler için geri sayım başladı. Bu iktidar bloku varlığını devam ettirmek için her yola başvuruyor, her ilişkiye girmeyi mübah görüyor. Tarihimizin en karanlık, en tehlikeli ittifakı oluşmuş durumda. Bu ittifaka karşı tüm demokrasi güçlerinin birlikteliği ve ortak iradesi her zamankinden daha hayati önemdedir. Hiç kimse bu sorumluluğu bir an bile aklından çıkarmamalıdır. Bu karanlık ve tehlikeli ittifakı durdurmak için hep birlikte ortak mücadele ve ortak irade göstermenin zamanıdır. Bu tarihi anda hata yapanın tarih önünde de halkların vicdanında da affedilmesi mümkün olmayacaktır. Biz bu sorumlulukla hareket ediyoruz. Türkiye halklarına karşı bu bilinçle yolumuzda yürüyoruz ve bu karanlık tehlikeli ittifakı durdurmaya kararlıyız sevgili yoldaşlarım. Evet, seçimler artık çok yakın. Hazırlıklarımızı büyük bir hızla, şevkle ve heyecanla yürütüyoruz. Partimiz tüm imkanlarını seçimler için seferber etmiş durumdadır. Ve bütün arkadaşlarımız canla başla çalışıyor. Bir yandan aday adaylığı başvuruları tüm hızıyla sürüyor. Diğer yandan seçim bildirgemiz de son aşamasına gelmiş bulunuyor. 30 Mart'ta Perşembe günü büyük bir buluşmayla seçim bildirgemizi tüm toplumla paylaşacağız. Açıklayacağımız bildirge Türkiye'nin demokratik çözüm programı olacaktır.
Aydınlık günlerin, halklarımızın özlediği özgürlüklerin, barışın ve adaletin programı olacaktır. Yeni bir dönemin ve yeni yaşamın manifestosu olacaktır. Seçim sürecinde tempomuzu hiç düşürmeden çalışacağız. Tam kadro sahada olacağız. Ev ev, mahalle mahalle, köy köy, kasaba kasaba, semt semt, fabrika fabrika, tarla tarla gezeceğiz. Bütün insanlarımızla doğrudan temas kuracağız. Türkiye'nin her bir köşesinde değişimin güçlü rüzgarını estireceğiz. Partimizden aday olmak için her kesimden yoğun bir ilgi var. Bu bizi gururlandırıyor. HDP'ye olan ilginin her geçen gün artması umudun HDP'de olduğunu, HDP'nin yarattığı değişim ülkenin her bir köşesinde karşılık bulduğunu, heyecan yarattığını gösteriyor. Evet, umut HDP'dir. Umut kurduğumuz ittifaklardadır. Umut kadınların kararlı mücadelesindedir. Gençlerdedir. Toplumun tüm ezilen kesimlerinin demokratik dönüşüm iradesindedir. HDP ve ittifakları altındaki bu büyük buluşma Türkiye'ye ve demokrasiye büyük kazandıracaktır. Evet, HDP'nin önünü kesmeye yönelik kumpas ve davalar hala devam ediyor. Her türlü oyunu oynamaya da devam edeceklerini biliyoruz. Ama böyle bir dönemde bile hiç geri durmayacakları kumpasların hepsini boşa çıkaracağız. Bugüne kadar ne yaptılarsa ellerinden geleni ardılarına koymadan neyi devreye soktularsa hepsine karşı direndik, yol bulduk. Yolların tamamının kapandığı düşünüldüğünde yeni yollar açtık. İşte bu yollarda yürüyoruz değerli kardeşlerim. Başından bu yana tuzakların farkındayız. Oyunların farkındayız. Geleneğimiz ve deneyimimiz bize bu tuzakları aşma yolunu gösterdi, gösteriyor.
Tedbirlerimizi de buna göre aldık. Seçeneklerimizi tüm riskleri gözeterek oluşturduk. Halklarımıza söz vermiştik. Asla sizleri seçeneksiz bırakmayacağız diye. İşte bu sözün verdiği sorumlulukla bütün çalışmalarımızı yürüttük. 14 Mayıs seçimlerinde halkımızın sandığa yansıyacak ve önümüzdeki süreci belirleyecek tarihi iradesi ve gücünü riske etme hakkımız yoktu. Böyle bir lüksümüz yoktu. Yeni bir dönem başlarken bu büyük dönüşüm gücünü mutlaka parlamentoya taşımamız gerekiyordu. Evet, kapatma davası devam ederken başvurular yaptık. Bu davanın seçimden sonraya bırakılmasını meşru siyasal ve hukuksal gerekçelerle talep ettik. Ama Anayasa Mahkemesi 24 aydır süren davada bir ay daha beklememe kararı verdi. Biz bunun ne anlama geldiğinin elbette farkındayız. Bu planın neyi hedeflediğini elbette biliyoruz. Bu tuzağı ve bu riski görerek kararlarımızı aldık ve seçimlere Yeşil Sol Parti ile girmeyi kararlaştırdık. Onlar akıllarınca tuzaklar oluştururken bizler aklın, inancın ve kararlılığın ışığında yürüdük. Evet, dediğim gibi bu dönem büyük değişimin eşiğinde olduğumuz bir dönemdir. Parlamento önümüzdeki dönemin çok önemli bir mekanı olacaktır. Hatta öznesi olacaktır. Biz biliyoruz ki toplumsal ve siyasal mücadele sadece parlamentodan ibaret değildir. Parlamento çalışmaları sadece kendi başına bütün diğer alanlardaki mücadelelerin yerine geçemez. Ama toplumsal ve siyasal alanda ortaya koyduğumuz güçlü, kararlı, derin mücadelenin parlamentoya en güçlü şekilde yansıması da çok önemlidir. Çok önemlidir, o nedenle riske girmedik, onların inisiyatifine bırakmadık, mahkemenin inisiyatifine de, bu zorba ve bu kumpasçı iktidarın inisiyatifine de kaderimizi terk etmedik. Yeşil Sol Parti ile seçimlere giriyoruz. Bir kez daha tekrar ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, bu tedbirler, bu kararlılık, bu sağduyu ve tarihe, halklara karşı sorumluluk işte bu iktidara dert olsun. Evet, bu iktidar bundan ders almaz biliyoruz. En büyük dersi sandıkta vereceğiz. Evet, biz onların hileleriyle de, oyunlarıyla da, her türlü kumpasıyla da baş etmeyi öğrendik. İşte bu da onlara büyük dert olsun. Sevgili yoldaşlarım, arkadaşlarım, Yeşil Sol Parti HDP'nin bileşeni partilerimizden biridir. 14 Mayıs seçimlerindeki adresimizdir. Seçim sandıklarındaki rengimizdir. Dostlar, yolumuz üçüncü yoldur. Yolumuz şimdi yeşilin ve solun yoludur. Değişimin yolu ve adresi bu seçimlerde Yeşil Sol'dur. İnanıyoruz ki 14 Mayıs'ta tüm seçim sandıklarını yeşile boyayacağız. Mayıs'ın baharıyla yeşil solun baharı sandıklarda buluşacaktır. Emin olun bunu başaracağız sevgili kardeşlerim. Evet, geçtiğimiz hafta Emek ve Özgürlük İttifakı olarak Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili içinde bulunduğumuz siyasal ve toplumsal şartları gözeterek tarihsel sorumluluğumuzun gereği olarak aday çıkarmama yönünde karar aldık ve bunu kamuoyuna açıkladık. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi 27 Eylül 2021'deki tutum belgemiz bizim adeta kutup yıldızımızdır. Ve böyle olmaya da devam ediyor. Bu yıldıza bakarak demokratik ilke ve tutumlarda ortaklaşmak suretiyle diyalog yoluyla mutabakattan yana olduğumuzu her defasında ifade ettik. Bu tutumumuz aynı kararlılıkla, aynı sağlamlıkla devam ediyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken Türkiye'yi güçlü demokrasiyle, büyük barışla buluşturmak, hak temelli toplumsal sözleşmeye bağlı yeni bir anayasal dönemi başlatmak, Eşit yurttaşlığı, barışı, özgürlükleri ve adaleti bu topraklarda hakim ve kalıcı kılmak stratejik hedefimizdir. Bu stratejik hedefin somut ifadesi bu iktidarı göndermek ve bu düzeni değiştirmek. Karşımıza hangi engelleri çıkarırlarsa çıkarsınlar,
Karşımıza hangi engelleri çıkarırlarsa bu hedefe emin ve kararlı adımlarla yürümeye devam ediyoruz.
bu emin ve kararlı adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Çünkü başta da söyledim, halklarımıza sözümüz var.
Çünkü
Toplumun en geniş kesimlerince kabul gören köklü ve güçlü fikriyatımız, demokrasiden, barıştan ve eşitlikten yana ilkeli tavrımız, Türkiye'nin bugün beklediği, özlediği büyük değişim ve dönüşümün tam da kendisini ifade etmektedir. Bu ceberrut düzenden yozlaşmış, çürümüş ve aynı zamanda çürüten talan düzeninden, savaş politikalarından, sömürüden, her türlü ayrımcılıktan kurtulmak isteyen her bir insanımızın yüzünü döneceği yer, buluşacağı adres bizleriz. Evet, ne statüko ne de restorasyon diyoruz. Bizim arzumuz, hedefimiz sürekli kriz ve kaos üreten bu düzeni değiştirmektir. Türkiye toplumu on yıllardır statüko ve restorasyon tercihine sıkıştırılmak isteniyor. Biz bu sıkışmışlığı üçüncü yol fikriyatımız ve politikamızla bertaraf ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Üçüncü yolun önünü açmak için önce bu iktidarı göndereceğiz ve bu düzenin değişimini sağlayacak büyük birlikteliği kuracağız değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin her alanda önünü tıkayan, gelişmesini engelleyen Kürt sorunu başta olmak üzere bütün sorunlar karşısında diyaloğa, çözüme odaklı yeni bir anlayışın, yeni bir siyasal kültürün ve yeni bir dilin mutlaka oluşturulması gerekiyor. Halkların ortaklığıyla kurulacak bu yeni dil, yeni dünyayı da inşa etmekte yolumuzu aydınlatacaktır. Yeni bir dil olmadan yeni bir dünya kurulamaz biliyoruz. Biz bu yeni dili mücadele birikimimizle, halklarımızın ortaklığıyla oluşturuyoruz, büyütüyoruz, hedefe emin adımlarla ilerliyoruz.
Red ve inkar bu ülkeye 100 yıl kaybettirdi. Evet, 100 yılda büyük sorunlar yaşandı. Şimdi Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı birbirini tekrar eden anlayışlarla değil, yeni bir başlangıcın çözümü getireceği bir siyasetle ancak açılabilir. İkinci yüzyılın inşası için bu yol gereklidir. Red ve inkar değil, tanıma ve çözüm. Evet, şiarımız budur. Red ve inkar değil, tanıma ve çözüm. Baskı zulüm değil, katılım, özgürlük, eşitlik istiyoruz. Güçlü demokrasi istiyoruz ve Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturmaktır hedefimiz. Demokratik Cumhuriyeti gerçek anlamda inşa etmektir amacımız. İşte yolumuz bu yoldur arkadaşlarım. Kavga, kutuplaşma, çatışma, ayrıştırma, nefret ve düşmanlık iklimi değil. Barışa, diyaloğa dayanan insan onurunu, eşitliği, özgürlüğü, adaleti esas alan yeni bir anlayışla ortak akıl ve katılımcı demokrasi diyoruz. Bu söylediklerimiz Türkiye'nin temel ihtiyaçlarıdır. Toplumun çok büyük bir çoğunluğunun arzusudur, özlemidir, beklentisidir. Krizlerden çıkışın yoludur, çözümün yol haritasıdır. Israrla sorunlarımızın çözüm yolu demokratik siyasettir diyoruz. Kürt sorunundan Alevi toplumunun taleplerinden toplumsal cinsiyet eşitliğine, ekonomiden toplumsal adalete ve ekolojiye varıncaya kadar her alandaki sorunlarımızın çözüm zemini toplumsal ve siyasal demokratik mücadeledir. Bu açıdan parlamentonun önümüzdeki dönemde hayati bir önem taşıyacağını da görüyoruz. Bu ülkenin siyasal ve toplumsal gerçekliğine ters olan tekçi, merkeziyetçi sistemin bir daha geri dönülmemek üzere terk edilmesi ve yerine katılımcı, güçlü bir yerel demokrasinin kurulması Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturmak için şarttır değerli yoldaşlarım. Bu nedenle parlamento seçimlerine çok büyük önem veriyoruz. Geniş ve güçlü bir temsil kabiliyetini parlamentoda oluşturmak zorundayız. 8 Mart'ların, Nevrozların, 1 Mayıs'ların meydanlardaki siyasal ve toplumsal gücünü 14 Mayıs seçimlerinde parlamentoda en büyük sayısal ve siyasal güce dönüştürmek görevimizdir, sorumluluğumuzdur. Kürt halkının, demokrat, sol, sosyalist güçlerin, kadınların, tüm kimlik ve inançların, işçi sınıfının, ezilenlerin ve ötekileştirilenlerin, gençlerin ve ekolojistlerin, engellilerin, barış ve insan hakları savunucularının gücünü parlamentoya mutlaka taşıyacağız. Herkes topluma ve dünyaya kendi olarak, kendi sözüyle seslenecek. Bu meclisi farklılıkların demokratik birliğine dayalı bir ortama çevireceğiz. Demokratik Cumhuriyet'in teminatı da, buna giden yolun açılmasının güvencesi de bizler olacağız. Evet, kendi gücümüzle, halkların ortak iradesiyle değişimin, dönüşümün yolunu açacağız ve bu yolda sağlam adımlarla ilerleyeceğiz. İşte önümüzdeki kavşak tam da budur. Karanlığın dibi mi, aydınlık günler mi? Aydınlık günler burada bizlerle gelecektir. Herkes inansın buna. O nedenle sandığa atacağımız her oy geleceğimizin teminatını oluşturacak fikriyata ve insanlara verilecek oy olacaktır. Şimdi açıkça diyoruz ki zulme karşı buradayız, birlikte değiştireceğiz. Yıkıma ve talana karşı yeniden inşa için buradayız, birlikte değiştireceğiz. Sömürüye karşı emeği savunanlarla birlikte yürüyoruz, birlikte değiştireceğiz. Kadınların mücadelesiyle buradayız, birlikte değiştireceğiz. Söz veriyoruz, hep birlikte değiştireceğiz. Gençlerin enerjisiyle buradayız, birlikte değiştireceğiz. Buna herkes inansın, bu inançla yolumuzda kararlılıkla yürüyelim değerli yoldaşlarım, kardeşlerim. Evet, milyonların iradesini özgürlüğe, adalete, eşitliğe taşıyacağız. Tarihte, rüzgarda, güneşte, toprakta haktan ve haklı olandan yanadır. Zalimlere kaybettireceğiz, mazlumlara kazandıracağız. Yeşil sol kazanacak, ittifaklarımızla birlikte kazanacağız. Tüm Türkiye halklarına kazandıracağız. Yolumuz açık olsun arkadaşlarım. Serkeftin diyorum.
Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Mithat Sancar mecliste HDP grubunda konuştu. Çok önemli mesajlar verdi Mithat Sancar. En son cümlesi de ittifak olarak kazanacağız oldu Mithat Sancar'ın. Tabii konuşmasından birkaç hemen satır başını sizlere aktarmak istiyorum. Konuşmasına direkt az kaldı. Yoksulluğa, sefalete katlanılması zor bir yaşamı